Şimdi özellikle yeni başlayanlar bu hatayı çok yapıyorlar. Böyle kulaktan duyma laflarla borsaya giriyorlar. Önce şöyle bir hisse senetlerine bakıyorlar. Ondan sonra hisse senetlerine bir de tüyo ekliyorlar üzerine. Sağdan soldan tüyo alıyorlar. Bir tane hisseyi alıyorlar arkadaşlar. Onun üzerine yatıyorlar affedersiniz. Sonra bakıyorlar ki diğer hisseler yükselmeye başlıyor. Rally üstünde rally yapıyor ama onun hissesi gitmiyor. Ve ondan sonra bu yatırımcı piyasaya lanetler etmeye başlıyor. Aslında piyasada bir şey yok. Senin yaptığın hata tek bir hisseye bağımlı kalıyorsun. Bir kere portföy oluştururken mutlaka en kötü 7 hisseden oluşması gerekiyor ve farklı sektörlerden oluşması gerekiyor. Her hissenin dinamiği ayrı değil. Siz siz olun, yatırımcı olarak mutlaka çeşitlendirmenin gücünü kullanın dostlarım.